Merhaba Zafer abi.
Merhaba başkan.
Merhaba Cem.
Merhaba Dilek.
Merhaba sevgili Legendarium Türkiye izleyicilerimiz. Gondolin Düşüşü serimize devam ediyoruz. Geçen bölümde yazmışlar ki Gondolin düşmedi, Maeglin düştü. <laughs>
Sabredin, hepsi düşecek.
Hepsi düşecek, az kaldı. Ne sabırsızlandılar ya.
Bir an önce yıkılsın istiyorlar herhalde.
Sonra da niye yıkıldı diye ağlayacaklar Zafer abi.
Evet, hüzünlü bir çöküş olacak.
Bu kadar detay verdi Tolkien. Düşüşü de heybetli olacak bayağı.
Heybetli olacak.
Ekteleyeni merak ediyorum diyecektim de.
<laughs>
<laughs> Orayı bekliyorum ben.
Ecthelion'u mu? Sen orayı mı bekliyorsun heyecanla?
Geliyor reis. <laughs>
<laughs>
Bir bahsettiler, Zafer abi şöyle böyle dedi, askerleri var dedi ve geçti yani.
Evet ama sonra çok dahil olacak şey.
Aynen. Vallahi orayı bekliyorum.
<laughs> Sonra gidecek misin?
<laughs> Sonra bırakacak bu işi. <laughs> Bütün yüzümü Ecthelion'du.
Ektirin hikayesini anlattık mı gideceğiz biz. Ondan sonra sen anlatacaksın.
<laughs> Olur. Ne anlatsam?
Sen bilirsin. <laughs> Kafana göre takıl.
Ben anlatırım, bulurum bir şeyler. Evet Zafer abi, nerede kalmıştık?
Valla en son Tuor surlardan aşağıya Meglin'i atıp öldürmüştü. O sırada da Kanathanesinin, yani Tuor'un adamlarının seçkin askerlerle Samurhanesinin adamları birbirine girmişti. Ve bu olay şeyde gerçekleşiyor. Tuor'un evinin olduğu yerde. Ve Tuor Meglin'i tutup da aşağı atınca Samur Klanı savaşçıları zaten Kanat Hanesi Özel Seçkin Askerler Birliği'nden sayıca çok daha fazlalar. Ve efendileri Meglin'e de sadık insanlar bunlar. Geçen bölümde de bahsetmiştik. Efendilerini umursayan ve onun emirlerine uyan bir topluluk. Onlar da bu efendilerin aşağı düşüp de parçalanarak öldüğünü görünce büyük bir hiddetle hepsi birden surların üzerinde Tuor'a saldırmaya başlıyor. Tuor ama bu saldırıya karşı hiç geri çekilmeden çok feci bir şekilde karşı koyuyor. Baltasını her savurduğunda 3-5 kişiyi öldürüyor falan. Kanat hanesinin askerleri de Tuor'a yardıma gidiyorlar falan. Bakıyorlar Tuor hani baş edilir gibi değil. Herkes surlardan aşağı falan düşüyor. Samur hanesinden kalan son işte 3, 5, 10 asker de saldırıdan vazgeçip kaçıyorlar ve ortamdan uzaklaşıyorlar. Tuor'un aklındaki düşünce de evini Earendil'i ve İdril'i güvenliğe aldıktan sonra direkt olarak hedefi şehrin ana girişine gidip oradaki askerlere destek vermek, orkların, balrogların girişini engellemek. Diyor ki bir ihtimal diyor ana girişi tutar da savunabilirsek orayı belki de geri püskürtme şansımız olur. Kalenin içinde uzun süre dayanabiliriz falan. Bir ihtimalimiz o falan diye düşünüyor. Voronwe itiraz ediyor buna. Diyor ki eşini, çocuklarını ve güvendiğin sivilleri falan hepsini al, buradan uzaklaş. Hani bu iş dönmez. Biz şehri kaybedeceğiz. Tuor gene de inat ediyor. Diyor ki olmaz, hani ben savaştan kaçıyor falan gibi de olamam. Yalnız Voronwe'ye çok güvendiği için Voronwe sen diyor burada İdril'le Earendil'in başında kal. İşler çok kötüye giderse, şehir mutlak olarak yanıyorsa, yıkılıyorsa ve ben geri dönemiyorsam, ölmüşsem bunları koru ve uzaklaş. Artı yanına da kanat hanesinden gene çok önemli kuvvetli savaşçılardan 3-5 kişiyi daha bırakıyor. Yani ekstradan bir saldırı olursa, oraya sızan bir ork olursa falan ve büyük bir hızla şehrin ana kapısına doğru gidiyor. Kapılardaki çatışmalar artık iyice şiddetlenmiş durumda. Yani kapıdan bir orklar, balroglar giriyor, bir onlar püskürtüyor falan. Çok abartılmış bir şekilde yükselmiş savaş ama Gondolinlilerin çok daha fazla uzun süre dayanabilecekleri düşünülmüyor. Çünkü arkası kesilmedik bir şekilde saldırı tekrarlanıyor. Kırlangıç hanesinin reisi Duilin okçu bir haneydi biliyorsunuz ve Duilin çok atik bir reisti. Oradan oraya sekip oradan oraya sekip herkese oklarını falan yağdırırken en sonunda Balroglardan birisi ateşli bir kargı fırlatıyor. Bunun gövdesini delip geçiyor. O da altta yanan ateşlerden Maeglin gibi aşağı doğru surlardan düşerek feci bir şekilde ölüyor. Onun ölmesiyle beraber Kırlangıç hanesi de çok fazla bozuluyor liderlerinin kaybıyla beraber. Bir saldırı gerçekleştiriyorlar ama tutunamamaya başlıyorlar. Balroglar da direkt olarak tek tek o ateşli kargılarını Gondolinli askerlere atacaklarına onlar geri çekilip kaçamasın diye daha arkalarındaki yerleşim yerlerine, bahçelere, evlere, binalara falan atıyorlar. Ana kapının orası arkasında bir ateş çemberi oluşturacak şekilde bir tuzak haline dönüşüyor. Ve ortalıkta kısa bir süre sonra da yanıp tutuşmamış, kararmamış ağaç mağaç kalmıyor. Yani hepsi ateşin altında yanıyor gidiyor. Her yer yanmış, kül olmuş durumda falan. Bembeyaz duvarlar, sütunlar falan böyle üstünden böyle isli lekeler, yağlar falan akar hale gelmiş. Hepsinden daha kötüsü de böyle bu iblisler ki burada Balroglardan bahsediyor iblis derken sürüngenlerin demir zırhlarıyla kaplı o yarı otomat sürüngenlerin falan şeylerinden tutunarak zırh aralıklarından burada Dun'daki solucanların şeyi gibi düşünebilir, kanca takılan yerleri gibi eklemlenerek yapılmış çünkü onlar.
Evet.
Onlardan tutunarak falan onlar duvarlara, kapılara yaslanmıştı zaten. Tırmanıp içeri atlamaya başlıyorlar. Yani onları bir basamak gibi kullanmaya başlıyorlar ve bu alevli oklar, alevli kargılar durmadan da Gondolinli askerlerin ve çevrenin üstüne yığıyor. Ve sonra dev bir Balrog ordusu iblislere tutunarak surların üstünde iyice bir kümeleniyorlar, bir dizi oluşturuyorlar. Onların karşısında da Rok var. Bu Demir ve Örs hanedanının yiğit komutanı, en cesurları falan. Zaten belirtmiştik, bunların özel olarak Balroglara gıcığı var bu hanedanın. Yani özel bir kinleri var Balroglarla falan. Rok diyor ki varsın diyor etrafı dehşet saçsınlar. İçinizde şu Balroglardan korkan tek bir asker var mı? Askerlerini toplamış.
Helal.
Asırlardan bu yana diyor Noldoli halkına zulmeden bu canavarları diyor yok etmek için içinizde bir ateş yanmıyor mu?
Helal.
Bu diyor kaçış yolumuzu tıkayan lanetli yaratıklar karşımızda. Davranın artık kıvılcımlar saçan örs sancağının yiğitleri. Yaptıkları tüm kötülüklerin hıncını çıkaralım bunlardan diyor.
Ey yavrum benim.
Yürü be.
Rok ve arkasındakiler Balrog ordusuna bir giriyorlar. Bunlar genelde gürzler kullanıyorlar ya da çekişler.
Allah Allah sesleriyle.
Allah Allah sesleri var mı bilmiyorum. Eru Eru diye de bağırıyorlar. <laughs> Ama burada belirtilmemiş. <laughs> Bunlar ya bu kesin vardır.
Bir yere öyle koşuyorlarsa Allah Allah sesleri de koşuyor olmalı.
Geçen bölüm ne diyordun sen? Salavat getir köpek. <laughs> Bunlar Balroglara bir giriyorlar ki Balroglar böyle bir saldırıya insanlar ve elfler tarafından alışık değiller aslında. Bir an Balroglar da panikliyor ve bunlar Balroglara pataküte bir giriyorlar, Balrogları dağıtıyorlar resmen. Hatta Balrogların desteklediği ork ordusu falan kapılara doğru geri sürüklenmeye başlıyor. İnanılmaz etkileyici ve korkunç bir savaşa dönüşüyor iş. Rog önüne gelen Balrog'u devirmeye başlıyor. Gür darbeleriyle falan.
Of.
Korkunç bir savaş böyle.
En sevdiğim ya.
Ya çok iyi şey.
Gerçekten.
Ve tabi Balroglar düşüp yerlerde ölseler bile ateşleri direkt olarak sönmedikleri için etraftaki sıcaklık ve o kara isli ateşler falan bütün bahçeyi doldurur hale geliyor. Her yer alev alev yanar bir hale geliyor Balrogların ölümüyle beraber falan. Ve Rog'un adamları hızını alamayıp bu sefer o sürüngen yığınlarının üstüne atlayıp sürüngen yığınlarına gürzleriyle falan darbeler indirmeye başlıyorlar. O kadar çok sayıda Balrog falan öldürüyorlar ki kimilerinin kamçılarını alıp onlara karşı kullanıyorlar Balrogları falan.
Vay arkadaş.
Ve Balroglar o kadar büyük bir kayba uğruyor, o kadar büyük bir kayba uğruyor ki neredeyse anlatıcı Melkor'un hesabı yanlış olacaktı ve bu kadar Balrog kaybıyla belki de Gondolin'i istila edemeyecek duruma geleceklerdi yani.
Çok büyük haneymiş gerçekten.
Müthiş bir şey.
Bundan sonra rockçuyuz.
Ama tabii bu Balrogların reisi ve o sıradaki Gondolin Savaşı'nın Melkor tarafından komutanı olan Gothmog bakıyor durum çok ciddi bir şekilde tehlikeye giriyor. Yani bir şey var. <laughs> Ordunun da morali bozulmuş durumda. Bunları durduramıyoruz falan. Hemen komutanlarını, kalan komutanlarını kendi çevresinde toplayıp çok acele bir savaş konseyi oluşturuyor. Diyor ki bunların birebir karşısına geçtiğimizde sonuçta bunları yok edebilsek bile inanılmaz bir kayıp vereceğiz bu haneyi. O bakımdan diyor bir kısım önden diyor saldıracak ama geri çekilecek yavaş yavaş kapıların dışına doğru. Bir kısım da o sırada arkalarından dolanıp iki arada ezeceğiz bunlar.
Meşhur Osmanlı taktiği yapıyor.
Osmanlı taktiği. Yalnız bunlar önden böyle saldırıp ufak ufak bilinçli olarak geri kaçmaya başlayınca Rog ve askerlerinin önünden Rog çevreyi kolaçan ediyor ve şeyi
Abi Balroglar Osmanlı mıdır?
<laughs>
<laughs> Tolkien'de öyle bir şey var mı?
Tolkien bence Türk örfüne çok ne derler hakim bir <laughs> İngiliz yazar diyeyse İngiliz bir yazar o olabilir.
<laughs>
Osmanlılardan şey yapmış olabilir, etkilenmiş olabilir.
Osmanlıysa Müslümandır. Müslümansa Allah Allah sesleri.
Allah diye saldırır. Sonuçta Allah Allah diye saldırırlar.
Normal.
Aynen.
Ama bu sefer Balroglar öyle saldırıyor olması lazım. Çünkü taktiği yapanlar Balroglar.
Balroglar salavat getirmiş işte. <laughs>
Yalnız Rog planı anlıyor Gothmog'un. Yani bir kısmının bölüğünün sağa ya da sola doğru ayrıldıklarını ve bir kısmının bunlarla birebir savaşmaya devam ettiğini falan. Diyor ki bunu yarıp geçebilmemiz için ana kuvvete değil bu yalandan geri çekilenleri gerçekten ezip geçerek kapıya doğru yanaşmamız ve oradan yandan gelecek kuvvete bunları bitirdikten sonra dönmemiz gerekir diyor. Bunlar bir dalıyorlar o önde yalandan taktik icabı çekilecek Balroglara. Balroglar taktik icabı değil hakikaten geri dönüp kaçmaya başlıyorlar yani. Taktik hızından çok daha hızlı çekilmeye başlıyorlar dışarı doğru. Bu çekiç hanesini temsil edenler bu Rog'un komutasında Tumaden düzünün uçlarına kadar, yani dış kapının oralara kadar falan biçe biçe gidiyorlar Balrogları yakaladıkları ve her şey kendi lehlerine dönüyormuş gibi. Sanki o ana kapıdaki kalabalık azalmış gibi görünüyor. Büyük bir coşkuya da kapılıyorlar tabii, hani bunları geri püskürtebiliyoruz diye. Şöyle de bir durum var. Bunu özel olarak belirtmiş anlatıcı. O güne kadar diyor hiçbir elf ya da insanın Balrog öldürdüğü duyulmamıştı. Bunlar bu kadar Balrog'u yok edince Balrog'lara zarar verilebileceği, bu savaşı kazanabileceğimiz ihtimali de ortaya çıktığı için Gondolin'de yeni bir umut şey oluyor. Yani Rog hanesi bu kadar Balrog'u yok edebiliyorsa demek ki bu Balrog'lar da yenilmez, ölümsüz savaşçılar değil. Bunları da yenebiliriz diye.
Yani ama hakikaten büyük efsane bir olay bu.
Büyük efsane hakikaten, çok büyük savaşçı Rog falan. Ama bunlar iyice ilerleyince bir anda Melkor'un ayrı bir önemli kuvveti ejderhaların bulundu. Yalnız buradaki ejderhalar daha sonra savaş tariflerinde anlayabileceğimiz gibi direkt olarak söylenmezse Glaurung gibi ejderhalar. Uçan ejderha değil bunlar. Sürüngen ejderhalar.
Sürüngen.
Hiç uçan ejderhadan bahsedilmiyor bu hikayede. Bunlar oradan saldırınca ve çok sayıda ork da bunları destekleyince falan Rog ve kuvveti kendi arasında bir yuvarlak oluşturuyor ve gelenle savaşmaya başlıyorlar. Ama ardı arkası kesilmiyor. Ardı arkası kesilmiyor. Rog orada öldürülüyor, onlar tarafından düşüyor. Hiçbir asker de o savaştan kaçmaya, kurtulmaya çalışmıyor. Bütün hane savaşçıları komple orada tek tek ölüyor. Hiçbirisi kalmıyor Rog kuvvetlerinden.
Rock gitti.
Gazap çekici hanesinden.
Rip Rock.
Ve şey diyorlar, Gondolin'in düşüşünden sonraki hikayelerde, bu Gondolin hikayelerinde falan gazap çekici hanesi ve Rog'a şarkılar, destanlar yazılıyor. Ve o destanlarda diyorlar ki en zayıf savaşçı bile en az 7 tane Balrog öldürerek öldü. Ve komutanlarını ve Gondolin'i ölene kadar terk etmediler, bırakmadılar. Hepsi üst üste yığılıp orada ölmüş bir şekilde kalıyorlar. Sonra bunlar da Rog hanesi de tamamen yok olunca tekrar içeri girmeye, duvarlardan tırmanmaya, ilk kapıyı aşmaya devam ediyorlar falan. O sırada da Penlod sırtını duvara vermiş, önüne geleni biçiyor. Gene büyük elf komutanlarından birisi. Yalnız çok fazla sayıda geldikleri için belli bir süre sonra Penlod da o sırada ölüyor ve Sütun ve Kar Kulesi klanındaki askerlerin neredeyse tamamı Penlod'la beraber zaten yok oluyor. Çok fazla kayıp veriyorlar. Ama %100 kayıp sadece Rog hanesinde oluyor. Her haneden 3-5 kurtulan çıkıyor savaşın sonunda. Son aşamaya gelince, yani artık şu ana gelince Melkor'un goblin sürüleri kentin ana caddelerine falan doluşmaya başlıyorlar. İkinci, üçüncü kapıyı da geçmiş oluyorlar bu şekilde. Kırlangıç ve gökkuşağı klanlarının böyle mevcutları da orada okçular bilmem ne durmadan savaşıyorlar surların üstünden. Her kapının yanında bulunan surların üstünden. Ama yine de güçleri yetmiyor, kalabalığa yetmiyor ve orklar içeri doğru ilerlemeye başlıyorlar. Ve o kadar içeri doğru ilerliyorlar ki Kraliyet Sarayı'nın bitişiğindeki çeşmelerin olduğu, kaynakların olduğu bölgeye kadar neredeyse orklar gelmiş oluyor.
Yalnız Gothmog tedirgin oluyor. Çünkü diyor hiç yani ne bu kadar kayıp verebileceğimizi düşünüyorduk ne de bu kadar kuvvetli bir dirençle karşılaşacağımızı düşünüyorduk. İş acaba tehlikeye mi girdi? Çünkü hani Gothmog'un şöyle de bir zoru var. Bu kadar muhteşem bir kuvvetle Gondolin'in iç bilgileri alındığı halde Melkor'a gidip de biz başaramadık derse muhtemelen kendisinin ölümü ne sebep olacak?
Geçmiş olsun.
Böyle tedirginleşiyor da Gothmog.
Bir şey diyeceğim. Salgant ne yapıyor?
O en son şeyde yatan değil mi?
Yatağında saklanıyordu en son.
<laughs> Battaniyesinin altında.
Onun hanesinin adı neydi ya?
Arp hanesi.
Dilek o haneden olabilir abi.
Ne alakası var? Ben yatıp saklanmam. Yiğitçe gider savaşırım.
Yok zaten aslında onların askerleri de çok kahraman, bakma. Bu komutanları tırt onların.
Komutanları tırt.
<laughs> Bizim komutan, seni komutan yapmadılar.
Bizim komutan tırt.
Abi kadın diye komutan yapmadılar. Gördüler işte bak. Gene cinsiyetçilik.
Evet. Cinsiyetçilik. Yine cinsiyet.
Dilek sen en çok kafesten mi korkarsın?
Evet. Nereden bildin? Benim yazdığım bir söz o. <laughs>
<laughs> Ve sonunda Gothmog şuna karar veriyor. Diyor ki böyle haldır huldur içeri gireceğiz. Bir anda her şeyi yok edeceğiz falan diye davranmak diyor. Bize diyor çok fazla sayıda askere mal oluyor ve işi tehlikeye sokuyor. O bakımdan diyor şu ana kadar ele geçirdiğimiz işte 1, 2, 3. kapıların olduğu yerlerde mevzilenip oraları ilk başta bir elde tutalım. Orada belli bir yığınak oluşturalım. Ondan sonra ilerlemeye, Gondolin'in diğer bölgelerine geçmeye devam edelim diye komutanlarına bilgiler gönderiyor. Önceki coşkularından düşük ama daha kararlı adımlarla daha düzenlenmiş ork birlikleri, ejderhalar arasındaki balroglar falan yavaş yavaş öne doğru ilerliyor. Öne doğru ilerledikçe ejderhaların şöyle bir avantajı oluşuyor. Direkt olarak tek tek askerleri öldürmeseler bile ağızlarından çıkan ateşle falan ortamı o kadar çok ısıtıyorlar ki saklanmış, pusu kurmuş bilmem ne falan da oradan kaçıp uzaklaşmak ya da o ısı altında bilinmeden ölmek zorunda kalıyorlar. Yalnız bu işi diyor çok hızlı bir şekilde halletmeleri gerekiyordu bu ejderhaların. Çünkü ejderhaların diyor bu ateşi sürekli kullanabilecek bir yetenekleri yok. Burada işte ejderhalar hakkında ilk hikayelerde önemli bir bilgi var. Ejderhaların diyor bu yok edici ateşi diyor sadece Melkor'un zindanlarının dibindeki magma tabakalarından beslenerek oluşturuluyordu. Ama hani belli bir süre yakıt gibi kullan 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 sonuçta ejderhalar ateş güçleri zayıflıyor ve kayboluyorlar. Tekrar Angband'a gidip dolduramayacaklar için. O yüzden bu işgal hareketini, konumlanma harekatını bir an önce halletmeleri gerekiyor. Ve önlerinde de pek kimse duramıyor. Rock'tan sonra gitgide ileri doğru yavaş yavaş da olsa ilerlemeye başlıyorlar. Ancak haberciler böyle her yere dağılmış, başka kim var, hangi bölükler var, kim nerede, onlara daha gerideki askeri birliklere haber verecekler falan. Narin bir flüt sesi duyulmaya başlıyor bütün savaş alanında. O flüt sesiyle beraber bir sessizlik oluşuyor. Orklar falan da kalıyorlar, balroglar. Ve bunun anlamını diyor bütün Gondolin biliyordu. O flüt sesinin ne demek olduğunu. Ve o ana dek ki bütün olayların büyük kısmını aslında Turgon kendi Akkulesi'nin üstünden komuta ediyor. Ecthelion ve onun askerlerini de ekstra bir güç olarak savaşa o zamana kadar dahil etmemiş. Ama en sonunda Turgon da aşağı iniyor ve Ecthelion da hanesiyle beraber öne çıkıyor.
Buyur. İşte bu.
Ecthelion'un hanesi ne yapıyordu?
İşte bu.
Flütler çalarak savaşa giriyordu.
Cem, Şurada canlandırsana Zafer abi anlatırken arkada.
Bu kadar. <laughs> Canlandırırsam ortalık yerinde durmaz başkan.
Doğru.
O flüt sesi gitgide yükselmeye başlıyor. Çünkü Çeşme klanındaki bütün askerler savaştan önce, yani bir tane önde bir müzisyen yok. Hepsi müzisyen bunların. Hepsi flütlerini çalıyorlar. Ses gücüyle beraber sahneye çıkmaya başlıyorlar. Savaş sahnesinde boy göstermeye başlıyorlar. Ve onların zırhları bilmem neleri falan diğer bütün hanelerden daha süslü, daha parlak, daha böyle göz alıcı mücevherlerle kaplı falan yani. Buralarda bahsetmiştik, 8 ayrı mücevher falan var her birinin üstünde. Değerli taşlarla falan süslü. Sonra müzik aniden kesiliyor. O müzik pat diye kesiliyor. Ecthelion'un gür sesi duyuluyor ve hücum emri veriliyor kendi hanesindeki askerlere.
Yürü be.
Orklar daha ne olup bittiğini anlamadan bunlar bir dalıyorlar kılıçlarla. O öndeki ork kalabalığını falan biçip geçiyorlar.
İşte bu.
Sonra şey diyor anlatıcı. Söylenen odur ki diyor, yani bize oradan bahsedenler odur ki Ecthelion'un birliği o kadar iğrenç ılkın Eldalië ile giriştiği tüm savaşlarda düşenden daha fazla orku aynı anda katletti. Böyle bir kıyım yapmışlar yani.
<laughs>
Pata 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 kese kese gitmişler.
Harbiden.
Ve öyle bir korku yaratmış mı ecthelion adıyla da savaşıyorlar. Çeşmehanesi ecthelion diye de saldırıyorlar. Artık diyor bundan sonraki çağlarda bile bu kıyım o kadar etkilemişti ki orkları, bundan sonraki savaşlarda ecthelion adını duyduklarında falan korkuya kapılıyorlardı. Öyle bir etkilemiş.
İşte bu.
Hatta orkları panikletmek için falan daha sonraki savaşlarda elfler ecthelion ismini kullanırlarmış. Hani ecthelion ismiyle saldırırlarmış. Duyar duymaz da orklarda bir korku oluşurmuş. Paniklemeye başlarlar.
Yani Eru'nun aslanı ecthelion diyebilir miyiz Zafer abi?
<laughs> Bundan önceki zaferi de zaten Hayber Kalesi fethi. <laughs>
<laughs>
Bu sırada bunlar orklar falan biçerken Tuor da sonuçta kanat hanesi adamlarıyla beraber Ecthelion'un yanına geliyor.
Hı.
Ve onlar beraber girince zaten hakikaten onların önündeki birliklerin falan hiç şansı kalmıyor. İkisi de müthiş savaşçılar. Haneleriyle beraber çok büyük savaşçılar falan. Ve beraber hemen eşgüdüm oluşturuyorlar. Bir de çok disiplinliler bunlar anlatılanlara göre. Hemen ortak bir yapıya dönüşüyorlar. Hani iki ayrı bölük kendi işini yapıyor gibi olmuyor. İkisi tek vücut halinde hareket edebiliyorlar. Anlaşabiliyorlar birbirlerine. Orklar neredeyse kent kapılarının dışına doğru püskürtülüyor bu saldırı sırasında.
Vay arkadaş.
Bayağı geri püskürtmeyi başarıyorlar. Fakat tam o sırada böyle şiddetli bir sarsıntı meydana geliyor. Toprak sarsılıyor. İşte ne bileyim sallanan taşlar falan aşağı düşüyor. Deprem olmuş gibi bir his ve korkunç bir gürültü. O gürültüyle beraber inanılmaz sayıda, yani düşünülenin çok daha ötesinde ejderhalar ve balroglar ecthelion ve Turgon'un kuvvetlerine saldırmaya başlıyorlar.
Ya namussuz Gothmog da bütün tuşlara basmış abi.
Evet abi, çok büyük bir ordu göndermiş demek ki.
Ama şimdi Turgon da bekletmişti abileri. Bu da sürprizi sona saklamış.
Bunlar da evet. O kadar toz duman falan kalkıyor ki bu ejderhaların çok kalabalık bir şekilde bunların üstüne doğru yürümesinden falan. Etrafta tozdan bir sis bulutu falan oluşuyor. Her yerin üstünde topraklardan toz yığınları falan oluşuyor. Kırlangıç ve gökteki kemer arması taşıyan savaşçılar Bu yıkıntıların arasında gene de kıran kırana okla, kılıçla, kargıyla Ecthelion ve Tuor'a destek vermeye devam ediyorlar ama çok fazla sayıda da telafat veriyorlar, ölüyorlar bu savaş sırasında. Onları gene de o kapıların dışında iyi kötü sabitlemeyi başarıyorlar. Biraz geri çekilerek, püskürterek falan. Yalnız bu üst üste yığılmış böyle büklüm gibi ağır demir robotiklerden bahsetmiştik ya. Onların üstüne daha başka robotikler de yığılmaya başlıyor. Artık öyle bir yere geliyor ki Sur da durmuyor.
Surda durmuyor.
Sur aşağı doğru devrilince oradan da bir gedik açılmış oluyor. Oradan da Melkor'un ordusu içeri dalmaya başlıyor. Ve o sırada da yay ve kırlangıç klanlarından arta kalanların birçoğu ölüyor. Yalnız Tuor bütün çevredeki askerlere sesleniyor. Hangi klandan olursanız olun, muhtemelen Gondolin askerleri falan gibi. Ve belli bir mesafe geri çekiliyorlar ve o sırada Kırlangıç hanesinden, işte ne bileyim Kar Kulesi hanesinden, Sütun hanesinden kimler kaldıysa o çevredeki askerler hepsini tek bir bölük halinde birleştiriyor. Gene bir savunma düzeni oluşturuyorlar. Ecthelion'un kuvvetleri, Tuor'un kuvvetleri ve diğer klandan toparlayabildikleri hayatta kalmış savaşçılarıyla beraber çok düzgün bir savunma hattı oluşturuyor. Tek bir birlik şeklinde dönüşüyor. Ejderhaların ortaya çıkışı böyle bunların biraz geri çekilmesiyle falan orklar tekrar bir galeyana geliyor. Diyor ki artık hani biz silip süpüreceğiz bunları bilmem ne falan diye ve Balrogları da yanlarına katarak Gondolin'e saldırıyorlar gene. Bunların üstüne saldırıyorlar. Bu kapışma sırasında Tuor'la Ecthelion çok kısa bir görüşme yapabiliyorlar. Tek şansımız diyorlar bu orkları falan yarıp geçmek. Ancak yarıp geçebilirsek tekrar geri dönüp bunları öldürebiliriz. Ama ilk başta bunları moral olarak ve sayı olarak azaltmamız lazım. En yüksek sayıda olanlar da orklar. Orkları biçip atmamız lazım. Ve bunu der demez de bunların askerlerine emir veriyorlar. Bunların üstüne gelen ork sürüsünün üstüne saldırıyorlar. Üstüne saldırdığı gibi Tuor ork reislerinden Otrot'u böyle kafasına baltasını vurarak kulağının yarısına kadar falan baltayı sokuyor, o şekilde öldürüyor. Ve bu çok önemli bir lider orklar açısından, orkların komutanlarından birisi bu.
Helal.
Daha sonra Balmek'i üst üste darbeler vuruyor Balmek'e ve Balmek'i lime lime ettiği söyleniyor Tuor'un balta darbeleriyle. Daha sonra da Luk diye bir komutanları var, gene ork komutanlarından biri. Onu da tek bir hamleyle baltasıyla savurup ayaklarını kesiyor ve hareketsiz bırakıyor. O açıdan ordunun da moralini bozmuş oluyor. Ve bu sırada da Ecthelion da ortalarına rüzgar gibi dalıyor gene orkların. Orkabal'ın kafasını dişlerine kadar yardı diyor tek bir hamleyle. Orkabal da gene ork komutanlarından, önemli komutanlarından birisi. Ve hep birlikte Balrogların üstüne çullanıyorlar. Orkları bayağı telef ettikten sonra, birçoğunu öldürdükten sonra ve fazla vakitimiz de yok diye düşünüyorlar. Bu iblislerden, Balroglardan 3 tanesini Ecthelion kılıçla biçiyor, atıyor yani. Pat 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 önden öldürüyor onları. Yalnız Ecthelion'un kullandığı kılıç işte Gondolin yapımı, yarı büyülü ya da elfli bir kılıç. Özel bir kılıç. Mavi mavi parlıyordu diyor. Biz bunun Filmlerden hatırlıyoruz. Soluk bir renkte parlıyordu. Bunun özelliği şu, hani Balrog teni neyse artık neden yapılmışsa falan onları kesmekte bir kolaylık sağlayan ve normalden daha fazla yaraya ve acıya sebep olan bir kılıç. O yüzden Ecthelion Balrog'lara savaşırken bir avantaja sahip büyük savaşçılığı kahramanlığının yanı sıra. Ve onları çok canlarını acıtıyor her hamlesiyle, her şeyiyle hareketsiz hale getirebiliyor. Tuor'un elindeki baltanın da normal bir balta olmadığı anlaşıldı diyor anlatıcı. O baltanın adı neydi? Drone Borlek. O da hani öyle ışıltılı gibi parlamıyor etmiyor falan ama inanılmaz kolay bir şekilde önündeki yaratıkları kesiyor. Normal bir savaş baltasından çok daha yetkin, çok daha güçlü bir balta olduğu ortaya çıkıyor. Ve her yerde önüne çıkanları ikisi korkunç bir şekilde biçerek yanlarında da askerleriyle ilerlemeye başlıyorlar. Kaşla göz arasında baltayla 5 tane balroğu öldürmüş oluyor Tuor'da.
Vay arkadaş be.
Üf.
Ne bölümdü be.
Ve savaşın geri kalanını daha sonra devam edeceğiz.
Ecthelion'un asıl kahramanlık hikayelerine gelmedik değil mi abi?
Daha sonra. Daha Glorfindel gelecek.
Neyse ki bir bölüm daha birlikteyiz Cem.
Bu bölüm çok güzeldi gerçekten, efsaneydi.
<laughs> Onu kırıyorlar, bunu dövüyorlar, bunu <laughs> eziyorlar.
Tam benlik.
Tam senlik gerçekten kahramanlık hikayeleri.
<laughs>
Biz karate filminden çıkıp birbirimize uçar tekme atan insanlarız yani, ne olacak?
Aynen abi.
Hiç.
<laughs>
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Savaşın tam harlı olduğu zamanda Zafer abi bölümü bitirdi.
Daha devam ediyor savaş. Daha Glorfindel gelmedi.
Evet.
Daha gelmedi.
Altın Çiçek Hanedanı daha dahil olmadı.
Ecthelion'un asıl kahramanlıklarını duymadık daha.
Daha Ecthelion'un büyük kahramanlıkları var. Tuor'un stratejileri var. Kral Turgon'un inadı var.
Az sonra.
Az sonra.
Hadi bakalım.
<laughs> Kalan bu heyecanlı kısımlarda bir sonraki bölümde. Teşekkür ederiz abi. Teşekkür ediyoruz Cem.
Rica ederim.
Arkadaşlarımızdan yorumlarını bekliyoruz. Videonun altına yorumlarınızı yapın. Lütfen videoyu beğenin. O zaman yeni bölümlerde görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz millet.